Rabbi. Ne muazzam bir sır ve hikmet taşıyor bu. Evet. Ve düşününüz ki bizim milletimiz tarihiyle, bütün haşmetiyle, bütün medeniyetiyle Hazreti Habibullah'ın ortaya koymuş olduğu davayı taşımıştır yani. Ve her zaman söylediğim gibi tekrar edeyim. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Rumeli Hisarı'nı yaptırdığını biliyoruz. Bütün tarih şahit buna. Rumeli Hisarı görmüşsünüzdür, gezmişsinizdir. O Rumeli Hisarı'nın planı var, proje. Hani bir bina, bir apartman yapılmadan evvel onun bir planı, projesi oluyor ya, Rumeli Hisarı'nın da bir projesi var, bir planı var. İnceleyin, tetkik edin, göreceksiniz. Hazreti Fatih o Rumeli Hisarı'nı Boğaz'ın en hassas, en kritik, en jeopolitik noktasına inşa ederken öyle bir proje tatbik etmiştir ki oraya yapmış olduğu o hisar inşaatının projesinin planını tamamen Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın isminden almıştır. İsim, Arapça Resulullah'ın özel ismi Mim, Ha, Mim, Dal harfinden Muhammed kelimesi. Bu harflerden teşekkül ediyor. Muhammed, Mim, Ha, Mim, Dal harfleri. Bu harflerin aynen Rumeli Hisarı'nda inşaat haline geldiğini göreceksiniz. İki tane yuvarlak kule vardır Rumeli Hisarı'nda. İki tane yuvarlak kule. Birisi Çandarlı Kulesi, öbürü başka kule. O kulelerin birisi başta, birisi ortadadır. Baştaki kule birinci mim harfi gibi yuvarlak yapılmıştır. İkinci yuvarlak olan kule ikinci mim harfini temsil eder. Aradaki duvarlar da H harfini ve dal harfini. Yukarıdan baktığınız zaman Kur'an harflerine göre Muhammed kelimesinin aynını göreceksiniz Hisar'da. O imzayı atmıştır oraya. İlhamını oradan almıştır. Bu kadar nüfuz etmiştir. Bu kadar kuvvet kazanmıştır. Ve yine bütün dünya biliyor, o korkunç taşlar yığınlar halinde oraya nasıl getirildi, nasıl yapıldı, nasıl örüldü, nasıl inşa edildi, nasıl peydahlandı, nasıl tezgahlandı? Bugün insanoğlu hayret içinde kalıyor ve biliyorsunuz 4,5 ayda inşaat bitmiştir. 4,5 ayda proje çizemiyorlar şimdi. Ve bütün Hisar'ın inşaatı 4,5 ay sürmüş ve inşaat tamamlanmış, kale meydana çıkmıştır.
Nedir bunlar? Nedir bu hikmetler? İşte bunların anlaşılması ve anlatılması lazım. Bizim milletimiz değil şu veya bu şekilde Resulullah'ın ismini hitap edeceği zaman, onun ismini kullanacağı zaman Muhammed kelimesini duyar duymaz arkasından Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed demeyi kendisine vazife bilmiş bir millettir. Vazife bilmiş. Ve hatta öyle zatlar, öyle kimseler meydana gelmiştir ki Allah Resulü'nün ismini abdestsiz olarak telaffuz etmemişlerdir. Abdestim yok, Muhammed diyemem demişlerdir. Bu kadar edepli, bu kadar hürmetli, bu kadar hikmetli bir millet iken ne hale geldiğimizi görünüz ve ibret alınız da neticenin ne olacağını keşfediniz. Bunlar inkar edilecek hadise değil ki, tarih şahit. Tarihi ne kadar inkar ederlerse etsinler, mutlaka meydandadır o. Onu kimse kapatıp örtemez ki, insanların mazisini, insanların tarihini, insanların geçmişini inkar edemezler ki. Bizim bir geçmişimiz var, bizim bir tarihimiz var. Bu nasıl inkar edilebilir? Sen inkar etsen dünya inkar edemez. Almanya'ya gittiğim zaman yılbaşında fırsatını bulup Viyana'ya da geçtim. Viyana, Avusturya diye bir devlet daha var. Almanya'ya komşu Avusturya. Onun da baş şehri Viyana. Vaktiyle Serdar-ı Ekrem, Sadrazam ve ordu komutanı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa merhumun o Viyana'yı kuşatması var ya hani, Avusturya'yı, Viyana'yı teslim almaya gidiyor. Sonra Almanya ve bütün Avrupa'yı teslim alma planları ve metotları içinde Viyana'yı kuşatmışlar. Öyle şahane bir haysiyetle oraya gitmişler ki, tabi tarihin mukadderatı nezd-i ilahide kimseye malum değil. Orada bir vesileyle, bir sebeple mağlubiyet acısını tadıyorlar, mağlup oluyorlar. Kuşatma, muhasara mağlubiyetle neticeleniyor. Ve tabi en son Ele geçirilen bir sancak var, Sancak-ı Muhammedi. Orada kalmış tabi, o zaman harp mağlubiyetle neticelenince sancak orada kalmış ve daha bir hayli tarihi malzemeler orada kalmış. Hepsini bir müzeye koymuşlar. O müzeyi gittim gezdim. Viyana'da askeri müze. O müzenin en yüksek yerine, en yüksek ta tavanın ortasına, o kafirler bile en yüksek noktaya atlastan muazzam kırmızı bir kumaştan üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılan o sancağı en yüksek yere asmışlar. Ve onunla gitmişler oraya. Onun gölgesinde, onun ziyasında, onun manasında, onun davasında, onun kavgasında gitmişler. Sen burada ne kadar inkar edersen et, Avrupa'nın göbeğinde Müslüman ecdadının atının ayağı var. Nasıl inkar edersin? O Viyana muhasarası için muazzam bir tepeyi seçmiş Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Muazzam bir kahraman adam. Mağlubiyetinin de birçok sebepleri var. Henüz anlaşılmış değil. Öyle bir sahaya çadır kurmuş ki, kumandan çadırı. Büyük bir saha, öyle haysiyetli bir muhasara yapmış ki, Viyana'da bilahare gelen o Avrupalı devletler, hükümdarlar, kimseler, Merzifonlu'nun çadır kurduğu o muazzam noktayı ve bölgeyi hatıra olsun diye öyle boş bırakıp park yapmışlar ve yuvarlak bir park haline getirmişler. Çadırın kurulduğu gibi park yapmışlar. Bir sürü kapısı var. Her kapısında böyle ay yıldızlı Türk bayrağı var ve bayrağın altında da aynen Türken Şanzen Parken yazıyor. Şanlı Türk Parkı yazıyor. Halen orada duruyor. Şanlı Türk Parkı. Sen tarihi inkar etsen bile Avrupa'nın inkar etmesine imkan yok. Böyle öyle bir aşk ile, vecd ile, heyecanla Allah Allah diyerek, Muhammed Resulullah diyerek öyle gitmişler ki bütün dünyayı sallamışlar. Sen ne kadar inkar etsen dünya inkar edemiyor. Gelin görün, Viyana'nın tam göbeğinde ecdadımın atının ayağının izi var. Büyük milletinden, çok büyük bir milletin afadıyız biz. Dünyalara hükmetmiş milletin çocuklarıyız. Böyle tarihimizi destan destan okutmazsan, tarihimizdeki ecdadımıza şeref ve şan veren şanlı peygamber, kendi mekanın peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatmazsan, öğretmezsen, tanıtmazsan, tanıştırmazsan dünyada hiçbir haysiyetin olmayacak.
Kimse tanımayacak. Efendiler, Resul-i Zişan dedim ya, bütün zamanların ve mekanların peygamberi. Bütün zamanların, şimdi 20. asır mı? 40. asır mukadderse, eğer 40. asır varsa Allah'ın nezdinde bilmiyoruz. Bir dakika sonrasını bilmiyoruz biz. Acaba bir dakika sonra ne olur ne olmaz? Bunu tayin edecek kimse yok kainatta. Çünkü gayba malik değiliz, gaybın alimi değiliz. Havanın, kürenin, kainatın sahibi biz değiliz ki oturup da bir plan yapalım. Ne